İlerliyor, sanayimizi güçlendirmek için atılımlarımızı sürdürüyoruz.
on dört Ekim Dünya Standartlar Günü dolayısıyla düzenlenen programda konuşan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, e-ithalat denetimleri kapsamında yüz elli beş bin ürünü denetleyerek dört bin iki yüz uygunsuz ürünün ülkemize girişini engelledi dedi.
Kalite ve standartizasyonu önceleyen bir üretim anlayışı da Türkiye yüzyılında güçlü üretim altyapımızın sürdürülebilirliği ve rekabetçiliği için vazgeçilmezdir. Vatandaşlarımızı güvenilir ve kaliteli ürün ve hizmetlerle buluşturmanın anahtarıdır. Türk Standartları Enstitüsü, belgelendirme, muayene, gözetim, doğrulama, deney, kalibrasyon ve eğitim hizmetleriyle ve geliştirdiği standartlarla vatandaşlarımız, sanayicilerimiz ve müteşebbislerimizin her zaman destekçisi konumundadır. Yalnızca geçtiğimiz yıl enstitümüz kırk iki bin altı yüz altmış deney raporu, on üç bin altı yüz kırk kalibrasyon sertifikası, on sekiz bin dokuz yüz altmış üç ürün belgesi, bin dört yüz kırk sekiz C E belgesi, beş bin on iki sistem belgesi ve beş yüz seksen beş helal belgesi düzenledi. İthalat denetimleri kapsamında yüz elli beş bin ürünü denetleyerek dört bin iki yüz uygunsuz ürünün Türkiye'ye girişine mani oldu. T S E ayrıca girişimcilerimizin, vatandaşlarımızın güvenli, küresel standartlarla uyumlu ve çevreye duyarlı ürünlerle buluşmasında köprü görevi üstlendi. Adil rekabet ortamını savunarak Türk malı etiketinin marka değerini güçlendirdi. Düzenlediği eğitimlerle de standartizasyon kültürünün ülkemizde daha geniş kitleler tarafından benimsenmesini, yaygınlaşmasını ve hayata geçirilmesini teşvik etti. Enstitümüz standardın ticaret sahasında üretim ve rekabet gücünü artıracak stratejik bir adım olduğunun bilinciyle sanayicilerimizi, ihracatçılarımızı ve ilgili tüm paydaşları bir araya getirmeyi sürdürecek.